Merhaba sevgili yarışseverler, hepinize hayırlı günler dilerim. Bugün 31 Aralık 2020 günlerden Perşembe, saatlerimiz 15.36'yı gösteriyor. Bugün 2020 senesinin son günündeyiz sevgili yarışseverler. Gerçekten bitsin istediğimiz bir sene, hepimiz adına çok kötü geçen bir sene. Çoğu arkadaşımız işinden aşından oldu. Bütün dünya hastalıkla boğuşuyor, ülkemiz dahil olmak üzere. O yüzden 2020 senesi bir an önce defolup gitsin diyoruz ve 2021 senesi için umarım dileklerimiz, iyi dileklerimiz kabul olur. Beklentilerimizin üzerinde bir sene olur ve hepinize 2021 senesi için mutluluk, sağlık ve huzur temenni ederim. Umarım şansımızın da bol olduğu, bol bereketli, bol kazançlı bir yıl olur arkadaşlar. Hepinize iyi seneler dilerim sevgili yarışseverler. Arkadaşlar bugün 31 Aralık 2020 Perşembe günü gündüz yarışları Kocaeli Kartepe Hipodromu'nda koşulacak. 8 koşuluk programla start aldı. Burada bir altılı ganyan analizimiz oldu. Yine akşam yarışları İzmir Şirinyer Hipodromu'nda koşulacak. 9 koşuluk programla tamamlanacak. Burada az evvel birinci altılı ganyan analizimizi kısa video üzerinde verdim sizlere yetiştirebilmek adına. Sıra geldi İzmir ikinci altılı ganyan analizimize. İzmir ikinci altılı ganyan analizime geçmeden önce bütün arkadaşlarıma bir açıklama yapmak istiyorum. Arkadaşlar biliyorsunuz 3 yıldır sizlere YouTube'da tahminlerimi veriyorum. 11 Ocak 2021 tarihinde 3 senemiz doluyor. 4. senemize gireceğiz. Yani dile kolay 3 koca senedir sizlerin karşısındayım ve ücretsiz olarak tahmin veriyorum. Ancak tahminlerimi izleyemeyen, vakit bulamayan arkadaşlarım var. Bu arkadaşlarıma özel ücretli bir WhatsApp grubu açtık. Eğer sizler de ücretli WhatsApp grubumuza dahil olmak, kanalımıza destek vermek istiyorsanız videonun altında bulunan yorumlar kısmına isim, soyisim ve telefon numarası bilgilerini paylaşabilirsiniz. Ya da okangunertv@gmail.com adresine mail olarak telefon numarası ve isim soyisim bilgilerini atabilirsiniz. Grubumuz ücretlidir arkadaşlar. Katılmak isteyen arkadaşlarımın telefon numaralarını videonun altında yorumlar kısmına bırakmalarını rica ediyorum diyerek ben İzmir 2. altılı ganyan analizime geçiyorum. İzmir'de 9 koşuluk bir program var. İkinci altılı ganyan programın 4. koşusuyla start alacak. 4 ve yukarı yaşlı Arapların 1400 mesafe kum pistte koşulacak. Handikap 16 yarışı altılı ganyanın ilk ayağı.
Arkadaşlar Altıgan ilk ayağı bana göre günün en zor koşusu. Burada öncelikli isim olarak yine Beyaz Martı torunu 4 numaralı Şifne Efesi isimli safkanı önereceğim sizlere. Yine 7 numaralı İradeli Yıldız. Son güzel yarışlarıyla dikkat çeken bir isim. Bugün Kızlar Ağası'nın tayı 7 numaralı İradeli Yıldız'da ikinci şanslı isim olarak önereceğim. Yine 3 numaralı Tekiner, 5 numaralı Ceylin Su, yine 2 numaralı Tualp ve 8 numaralı Rüzgar Berk diyorum ama bu ayak hepsi olarak değerlendireceğim arkadaşlar. Geriye kalan safkanları da yine 1 numaralı Keleşan, 6 numaralı Anania ve 9 numaralı Süerdem ve 10 numaralı Gençberk isimli safkanlarda yer vereceğim. Burayı hepsi şeklinde değerlendireceğim. İlerleyen ayaklarda altılıları rahatlatacağım. Ve altılı ganyan ikinci ayağı 3 ve yukarı yaşlı İngilizlerin 1400 mesafe kum pistte koşulacak handikap 17 yarışta devam edecek. Esasen burada içimden tek gelen bir safkan var ama birbirine eşit safkanların mücadelesi olacak. İstanbul gibi bir safkanın torunu olan 2 numaralı Paramparça bugün özellikle Özcan Yıldırım idaresinde piste çıkması beni bu safkanı birinci safkan yapmaya itti. Çünkü özellikle stiline uyacağını düşünüyorum. İstanbul özellikle 1400'e kadar geçilmemiş bir isimdi. Bugün 2 numaralı Paramparça'yı ilk safkan olarak değerlendiriyorum. Yine 6 numaralı Hellbent. Gerçekten çok etkili yarışlar yaptı bu sene. Bugün Mertcan Çelik idaresinde ikinci şans vereceğim isim olacak. Yine zaman zaman bu tip rakiplerini geride bırakmasını bilen Nevzat Avcı idaresinde piste çıkacak 7 numaralı Çınar Bey, 8 numaralı Runner Sun ve 9 numaralı Niğde Bey'i bugün sırasıyla kuponlarda bulunabilir. Yine sürpriz arayan arkadaşlarıma 5 numaralı Speed Force isimli safkanı Gökhan Kocakaya idaresinde öneririm. Ve altılı ganyanın 3. ayağını banko bir isme yer vereceğim. 3 yaşlı Arapların 1400 mesafe kum pistte koşulacak grup 3 yarışında ben bu rakiplerini çok rahat geçmesini beklediğim son 3-4 yarıştır grup 1 yarışlarda birincilik mücadelesi veriyor. Ben bugün Özgün An temsilcisi yine Arcıvan'ın tayı 3 numaralı Hızlı Ahmet isimli safkanın Özcan Yıldırım idaresinde bu rakiplerini rahat geride bırakmasını bekliyorum ve günün banko ismi olarak değerlendiriyorum. Ve altılı ganyanın 4. ayağı 2 yaşlı İngiliz safkanlarının 1400 mesafe kum pistte maiden mücadelesi olacak. Arkadaşlar burada da 6 numaralı Tunç Star isimli safkan özellikle son güzel üçüncülüğünle dikkat çekti. Kötü yarışların ardından güzel bir üçüncülük elde etti. 1201.16 üzerinde bitirdi. Yine 1 numara Bukafalos isimli safkan grupta kalitesini belli eden isim. Bugün Bekir Mert Mırrık idaresinde 6 numaralı Tunç Star'a ilk rakip olacak isimdir. Bu iki safkanın dışına çıkarsa 5 numaralı Power of Han, 2 numaralı King Tamer ve 3 numaralı Körpe'nin Oğlu isimli safkanlar sırasıyla değerlendirilebilir. Ve altılı ganyanın 5. ayağı 3 yaşlı İngilizlerin 2000 mesafe kum pistte koşulacak handikap 16 yarışta devam edecek. Burada da öncelikli isim olarak 2 numaralı Black Panther. Özellikle kalitesine inandığım bir isim. Özellikle bugün Mertcan Çelik arkadaşımızı üzerinde gördüm. Bugün birinci şanslı isim olarak önereceğim. Yine 9 numaralı Atlasan takibimdeki bir safkan, bir Hakkar temsilcisi, bir Karabeyhan torunu. Bugün Berkan Çılı idaresinde ben farklı bir yarış bekliyorum sevgili yarışseverler. Özellikle 2000 mesafe, yani uzayan mesafede daha etkili bir yarış bekliyorum. Bugün ikinci şanslı isim olarak öneriyorum. Yine 1 numaralı Darkin ve 3 numaralı Neos burada sırasıyla değerlendirilebilecek safkanlardır. Ve altılı ganyanın son ayağına geçeceğim arkadaşlar. Burayı da iki safkanla değerlendireceğim. Son ayak analizimden sonra yine ufak altılı ganyan, misli altılı ganyan ve yedili piyasa tahminlerim olacak. Son ayak analizimden sonra dinlerseniz bunlardan da faydalanabilirsiniz. Altılı ganyanın son ayağı 4 yaşlı Arapların 1400 mesafe kum pistte koşulacak şartlı 4 yarışı. Arkadaşlar burada da 4 numaralı Gürdenli özellikle son yarışında biraz kilo fazlası olduğunu gördüm. Ona rağmen çok rahat kazandı. Etkili ataklarla kazandı. İşlerinde bu açığını da kapamış olduğunu gördüğüm Sayın Nimet Arif Kurtel'e ait 4 numaralı Gürdenli'yi rakiplerinden bir adım önde görüyorum. Bu safkana sıkı rakip olmasını beklediğim bir isim var. Sayın Eray Koktay'a ait bugün Halil Gün idaresinde piste çıkacak 3 numaralı Tövbekar'ın da 4 numaralı Gürdenli'ye sıkı rakip olmasını bekliyorum. Altılı ganyanın son ayağında 4-3 şeklinde değerlendiriyorum ve ufak altılı ganyan analizime geçiyorum. Arkadaşlar ufak altılı ganyan analizim şu şekilde olacak. Bu arada altılı ganyanın ilk ayağında 1 numaralı Keleşan şu anda yarıştan çıktığı görüldü. Hepsi yapan arkadaşlarım buraya 9 safkanla değerlendirecekler. İlk ayağı biliyorsunuz biraz riskli bulmuştuk. Fazla safkan önermiştik. Burayı 1 numara Keleşan'ı yazmıyoruz sevgili yarışseverler. Altıganın ilk ayağında 4 numaralı Şifne Efes'i, 7 numaralı İradeli Yıldız, 3 numaralı Tekiner, 5 numaralı Ceylin Su ve 2 numaralı Tualp şeklinde değerlendiriyorum. Hatta 8 numaralı Rüzgar Berk'i de yazalım arkadaşlar. Burayı hepsi şeklinde değerlendirmiştik biliyorsunuz. Burada 6 safkana düşürdük ve altılı ganyanın ikinci ayağında 2 numaralı Paramparça, 6 numaralı Hellbent ve 7 numaralı Çınar Bey isimli safkanlara yer vereceğim. 3 safkana düşürdüm burayı ve altılı ganyanın 3. ayağında 3 numaralı Hızlı Ahmet'in kalitesiyle bu grubu rahat geride bırakmasını bekliyorum. Ve altılı ganyanın 4. ayağında 6 numaralı Tunç Star, 1 numaralı Bukafelos, yine 5 numaralı Power of Han Ve 2 numaralı King Tamer isimli safkanlara yer vereceğim. Buradan da bir safkan çaldık ve altılı ganyanın 5. ayağına geçiyoruz. Altılı ganyanın 5. ayağında 2 numaralı Black Panther, 9 numaralı Atlasan ve 1 numaralı Darkin isimli safkanlara ilaveten bir de 3 numaralı Neos'u öneririm. Burayı da 2-9-1-3 şeklinde değerlendirdik ve altılı ganyanın son ayağında da ben yine bugün Nevzat Avcı İdaresi'nde piste çıkacak. Evet arkadaşlar, yine Nevzat Avcı İdaresi'nde çıkacak 4 numaralı Gürdenli'nin bu rakiplerini geçmesini bekliyorum. Yarışsever arkadaşlarıma bir başka banko olarak öneriyorum. Arkadaşlar altılı ganyanın son ayağında da şu anda 8 numara Destroyer ve 12 numara Şirin Baba'nın çıktığını görmekteyim. Notların arasına yazayım. Son ayakta 8 numara Destroyer ve 12 numara Şirin Baba da yarıştan çıkmıştır. Ve misli altılı ganyan analizleri bu şekilde olacak sevgili yarışseverler. Altı ganyan ilk ayağında 4 numara Şift Nefesi, 7 numaralı İradeli Yıldız, 3 numaralı Tekiner ve 2 numaralı Tualp. Altılı ganyan ikinci ayağında 2 numaralı Paramparça bankom olacak. 3. ayakta 3 numaralı Hızlı Ahmet bir başka bankom olacak. 4. ayakta 6 numaralı Tunç Star, 1 numaralı Bukafelos ve 5 numaralı Pavlov Han isimli safkanlara yer vereceğim. Altıganın 5. ayağında 2 numaralı Black Panther, 9 numaralı Atlas Han ve 1 numaralı Darkin şeklinde değerlendireceğim. Ve programın kapanış koşusu altılı ganyanın son ayağında da 4 numaralı Gürdenli ve 3 numaralı Tövbekar şeklinde değerlendirebiliriz. Ufak misli yapacaksak son ayakta 4 numaralı Gürdenli'yi de banko isim olarak değerlendirebiliriz. Ve 7'li pres tahminlerim şu şekilde olacak sevgili yarışseverler. 7'li presin ilk ayağı programın 3. koşusuyla start alacak biliyorsunuz. Burada 1 numara Premium Mauer ve 5 numaralı Ökehan şeklinde değerlendireceğim. 7'li presin ikinci ayağında 4 numaralı Şık Nefesi, 7 numaralı İradeli Yıldız, 3 numaralı Tekiner ve 2 numaralı Tualp. 7 PSM'imizin 3. ayağında 2 numaralı Paramparça isimli safkanı banko olarak yazacağım. 7 PSM'imizin 4. ayağında 3 numaralı Hızlı Ahmet bir başka bankomuz olacak. 7 PSM'imizin 5. ayağında 6 numaralı Tunç Star, 1 numaralı Bukofalos, 5 numaralı Power of Han, yine 2 numaralı King Tamer. 7 PSM'imizin 6. ayağında 2 numaralı Black Panther, 9 numaralı Atlasan ve 1 numaralı Darkin şeklinde değerlendiriyorum. Ve programın kapanış koşusunda 4 numaralı Gürdenli'yi 3 numaralı Tövbekar'la beraber değerlendiriyorum sevgili yarışseverler. Arkadaşlar hepinize iyi seneler dilerim. Hepinize sevdiklerinizle birlikte sağlıklı, mutlu, huzurlu, şansınızın bol olduğu, bol bereketli, bol kazançlı bir gün dilerim. Bunu en içten dileklerimle temenni ederim. Görüşmek üzere. Esen kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.